Biz de artık büyüdük. Biz de, biz de varız.
Biz de birileri izliyor.
Biz de varız.
Olur.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet, yaz stajyerimizden çok nadide bir espri.
Aa, e, benim YouTube kanalımda K V K onayı verdi.
Evet. Ee, veriyorum.
Sonra beni uğraştırmasın kimse.
Onaylıyorum. Onaylıyorum.
<laughs>
Onaylıyor musunuz?
Onay, onay.
Onaylıyorum.
<laughs>
Ama açık rızanın ta kendisi değil mi?
Bugün bugün şey benim.
Açık rızası şey. Belki zorlandım falan.
Benim benim şu anki title'ım, ha, kameraman benim.
Kameraman.
Ah, bu bu işi sevdim. Bakalım bunu yapabilecek miyim bugün?
Bence başarırsın, çok zor değil. Avukat oldun ya.
Evet, bence de. Şey, kameramanlık işini galiba çok beceremedim. Merhaba. Nasılsınız? Bugün Ayşe'nin fotoğrafını çektirmeye gidiyoruz.
Evet evet, sen onu alıver sonra.
Ben şey gibiyim ya şu an. Hani böyle olur ya anneler babalar çocuklarının mezuniyet töreninde. Ben o gibi, hani o tecrübe. Ama şimdi kapıyorum. Güle güle de Ayşe.
Güle güle.
Bye.
Yani hiç bilmiyorum ya, garip hissediyorum.
Saçın ama gerçekten işe yaradı bir Gurur duyuyorum gerçekten.
Evet.
Ama bir de böyle bakınca çekinebilecek misin? Ben çok heyecanlanırım.
Ya Melisa giydirir misin? Nazlı'ya giydirir misin?
Gerçek çünkü.
Dın dın dın.
İyi hissediyorum. Çok iyi hissediyorum. <laughs> Yani zordu ama başardık. Tamamıyla yani hani birinci sınıftan bu yana zordu. <laughs> İlkokul birinci sınıftan bu yana. Hani böyle ömrümüzün bugünü için çalıştık, çalıştık, çalıştık. Sonunda oluyor. Mutluyum. Umarım meslek hayatım çok iyi geçer. Yani doğru yoldan ayrılmadan, haktan ayrılmadan yaparım. Zor bir meslek. Başaracağıma inanıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. <laughs>
Biliyor muydu ben?
Yerle bir oldum.
Nasıl oldu?
Ee, şimdi çekimimizi tamamladık.
Merhaba.
Herkes selam versin çok.
Şey gibi böyle.
Merhaba.
Suyu aşağı iniyor gibi.
Sen bu işi
Daha böyle hafif mutlu ama ciddi gibi.
Aa bu çok güzel. Kaç bu numarası? Güzel duruyor sol.
Bugünkü yönetmenim, yapımcım, e, direktörüm, editörüm, İ K başkanım, her şeyim. <laughs> Ve yardımcı yönetmenim, yardımcı direktörüm. Selam. Bugün benim ruhsat videomu kapatıyoruz. Yanımda Nazlı var.
Güle güle. Ellerimi kullanamıyorum şu an, pardon.
Bugün ben şimdi biraz duygularımdan bahsedeceğim, sonra kapatacağız.
Şunu düşünüyorum. Stajyer avukatlığa dair. Bittiği için çok mutluyum. Herkese öneriyorum. Bir an önce yapın kurtulun. <laughs> Askere gitmek gibi düşünebilirsiniz. Sadece stajyer avukatlık olarak yaşasaydım da zorlu bir süreç olabilecekken çok çok e, farklı etkenler de oldu. Zordu. Sağlığından bahsediyorum. Evet, e, yani şunu diyecektim aslında. Hani herkese öneririm bir an önce yapılmasını. Ve diyeceğim aynen şuydu yani, hani zaten bir mesleğin acemisi olmak zor. Herhangi bir şeyin acemisi olmak zor aslında. Hem mesleğin hem de bir hayatın acemisi olmak daha zor bence. Çünkü öyle oluyor. Hem mesleğin acemisi oluyorsun hem de aslında yetişkinlik hayatının acemisisin falan. Zor yani ama bitiyor bir şekilde. Bitmesinin yanında da ne bileyim baş edebilmek, hani de onu diyecektim aslında. Yani sadece stajyer avukat olarak yaşasaydık bunu bir şekilde halledilebilir bir şeydi. Ama stajyer avukat olmanın yanında başka title'lara da sahip oluyor insan. İşte sağlığıyla sınanıyor, ne bileyim ailesiyle sınanıyor, arkadaşlıklarıyla sınanıyor, ilişkisiyle sınanıyor falan. Bin tane şey. Of of. Yani mutluyum. Gerçekten. Sonunda böyle senelerdir çalıştığımız şey bittiği için çok mutluyum. Ve bu kadar. Avukat Ayşe Nur'a mesajım. Elinden geleni yaptığını biliyorum. Yapmaya devam edeceğini biliyorum. Ve dediğim gibi hayattan vazgeçmemeni de seviyorum. O yüzden devam et. Devam et. Avukat Ayşe Nur'a mesajlarımızın sunumudur.